Öncelikle ehli tasavvufu anlamak lazım. Mutasavvıflar bizzat kendilerinin anlattığı gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan manen, gizli, Sevir mağarasında, Hira mağarasında veya Hazreti Ali ile baş başa verdiği zamanlarda bir şeyler aldı kanaatinde değiliz. Kitabı, sünneti, icmaı bilen bir insanın bu kanaatte olmasına imkan yok. Çünkü bu hususu teyit eden, onaylayan hiçbir hadise mevcut değil. O devirde dahi bu türlü şüphe ve kuşkular vardı. Hazreti Ali'ye soranlar oldu bu konuda. En muteber kitaplarda Buhari, Müslim'de çok görürsünüz bunu. Ya Ali, senin yanında Resul-i Ekrem'den sana intikal eden gizli bir şey var mıdır? O kılıcının kabzasında diyete ait, akile mevzu derler buna. Zımmiler hukukuna dair bir şey çıkarır ki İslam hukukunda mevcut olan meselelerdir bunlar. Sevir mağarasında Hazreti Ebubekir Efendimizin konuşmalarına şahit bulunuyoruz. Bize intikal ettiriyorlar bunu. Hadis kitaplarının ve Kur'an-ı Kerim'in dışında gizli böyle gaybi bir şey varsa, kitaba yazılmayan, o devrin büyüklerinin yani bütün sahabi ve tabiinin bilmediği esrarengiz bir şey varsa ona diyebileceğimiz bir şey yoktur. Ama bütün sahabe ve tabiinin Sevir mağarasındaki konuşmaya dair Efendimizin Hazreti Ebubekir'e bir şey öğrettiğine dair hiçbir sağlam bilgi yoktur. Bu insanlar sanırım bazı meseleleri kuvvetlendirmek adına böyle şeylere, bu tür durumlara başvuruyorlar gibi geliyor. Bence öyle yapacaklarına mutasavvıflar yani sofiler kendi meselelerine doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde dininin en büyük temsilcisi olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a dayasınlar, sarsılmaz bir hakikate dayamış olacaklar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın çok geniş vazifesi vardır. Bu vazifelerden birisi manevi bir ortam tesis etmek ve bu ortamın içerisinde Müslümanların bütün icaplarının rahatlıkla yerine getirilmesini temin etmek. Gönülle dış alem arasında bir şekilde denge bozulursa sistemde, manevi ortamda darmaduman olur. Bununla birlikte Resul-i Ekrem'in bu gönül meselesi, ruh meselesi, kalp meselesi, bunu farzlardan alın da en küçük adaba kadar meselelere bağlayıvermiştir Efendimiz hepsini. Gücün yettiği kadarına amel edeceksin. Götüremeyecek hale getirirsen dini sonra kendin bırakır, terk edersin, mağlup olursun. Götürecek kadar sırtına alacak, farzları terk edemezsin. Vacipleri terk edemezsin. Müekket sünnetlerde azarlanırsın. Fakat diğer nafile şeylerde arttırabildiğiniz kadar arttırın.
El verir ki bunları azimle götürebilmek mesela. İşte Efendimizin ruhta inkişaf hasıl eden, gönülde inkişaf hasıl eden bu batın tarafına batını Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyoruz. Böyle yapan kimse inşallah Teala batın yönüyle çok parlak olur, iç yönüyle. Resul-i Ekrem'in bu mesleği bir iki asır sonra biraz perdelendi işin aslı. İç alem ölüverdi. Mesela Kur'an okumaya başladılar ama gırtlaktan aşağı gitmiyordu. Hadis okuyorlardı ama gereği yerine gelmiyordu, muktezası makes bulmuyordu gönüllerde. Şunu bunu ilzam etmek için güzel parlak sözler söylüyorlardı, diyalektik yapıyorlardı fakat o sözler gönüllerde tesir ve heyecan meydana getirmiyordu. Bu tesir azalmıştı. Bunun için mücedditler zuhur eder. Yani dini asıl saffetine, aslına irca etmek isteyenler zuhur eder. Yeniden Müslümanlarda bu heyecanı ve manevi etkiyi meydana getirmek isteyenler meydana çıkarlar. Mesela İmam Şafii bunlardan biri sayın. Süfyan-ı Sevri, Zühri, işte hepsini bunlardan sayın. Bu büyük zatlar halkta bu heyecanın ölmüşlüğünü görünce buna bir çare aramaya başladılar. Düşündüler yeniden sünnete dikkati çekmek, Resul-i Ekrem'in yaşadığı hayatı gönüllere hakim kılmak, bunun için medreseler ve okullar kurdular. Bu okullara halkları davet ettiler. Onlara nasihat etmeye başladılar. Dinin özünü aslını anlattılar. Bunlar samimi, hasbi kimselerdi. Hani benim gibi böyle öfkeyle konuşmazdılar. Söyledikleri söz hemen cemaatlerinin içinde heyecan uyandırırdı. Mesela Zünnun gibi bir tanesi çıkıyordu kürsüye, cemaat dinleyin diyordu. Rivayetler veli menkıbelerinde öyle geçiyor. O cemaat dinlemiyorsa kandiller harekete geçiyordu. İşte düşünün yani ufkunda bu kadar manyetik alan meydana getiren böyle güçlü insanlardı. İbrahim bin Ethem böyle birisiydi. Fuzeyl bin İyas böyleydi. Bişri Hafi, Ahmet bin Hanbel böyle kimselerdi, güçlü kimselerdi. Cüneyd-i Bağdadi güçlü kimseydi. Bunlar etrafına adam aldılar. Bir öğretmenin 5 çocuğu yanına alıp eğitmesi gibi. Sonunda Resul-i Ekrem'in evrat derslerini onlara vermeye başladılar. Onunla meşgul ettiler. Psikolojik olarak bir beyin yıkaması yaptılar. Yani kendilerini mahveden fuzuli, eracifi, pisliği kafalarından attırdılar onlara. Yeniden gönüller Allah'a teveccüh etti. Sözü, sohbeti, konuşması, teveccühü iksir olan o insan karşısındakilerde büyük oranda müessiriyet meydana getirdi. Bununla müteessir olan kimseler onun etrafında mürit gibi toplanıverdiler. Bu şekilde de tasavvuf ekolleri meydana geldi. İşte ondan sonra Kadiri, Rufai, Şazeli tarikatı, Mevlevi tarikatı, Nakşibendi tarikatı ki ondan evvel Hacegan tarikatıydı ismi. Muhammed Bahauddin Nakşibendi'den sonra ismi oldu Nakşibendi tarikatı. Ve bu tarikatlar böyle teessüs etti. Bunları evham ve hayallere dayamaktan ziyade tecdit hareketine dayamak daha makuldür. Yani Efendimizin tecdit hareketi olarak görmek lazım. Bu insanları müceddit seviyesinde görmek lazım. Şimdi bu Bu tarikatlar içerisinde sünnet seniyeyi rehber eden ki İmam Rabbani mektubatında sürekli bu temayı işler. Sünnet-i seniyeyi işleyen sahil selamete çıkar arkadaşlar. Yani Resul-i Ekrem Efendimizin söz, hareket ve takdirlerine, iç heyecanlarına, istiğraklarını, vecdlerini tatbik etmeyen kimseler şaşırmışlardır. Cezbelerle, mezbelerle şaşırmışlardır. Herkese cezbe gelebilir. İnsanların en mücrimi olarak yöneldiği zaman bir insan en günahkarı dahi öyle hal olur ki şöyle dersiniz mesela. Ya Rabbi, bana bütün dünyayı versen onu da istemem vallahi der insan bunu. Bu o dakikada yakalanmış olan bir haleti ruhiyedir. Ama bu daima sünnet ve hadis mizanlarına vurmak gerekiyor. Bu ölçülerle hareket etmek gerekli. Bunların içinde sünnet mizanlarına vurmayanlar vecdlerini ve istiğraklarını yazmışlardır kitaplara. İnsanın dış alemde kesildiğini düşünün. Bilmem yani içinizde böyle vecd ve istiğrak hayatı olan varsa buna muttali olur, biraz haberdar olur bu konuda. Cezbe içinde o halin içine girdiğinizde ölçüler alt üst olur. Odanızın boyutları değişir, mekanın boyutları değişir. Beşinci, altıncı neyse artık o boyutlarda yaşıyor gibi olursunuz. Mesela insanın aklından geçer ki şu işte erkeklik de nedir ki, yani bu erkekliğe ait uzuv da nedir diye, bunların ne faydası vardır? Şu gözlerim olmasaydı iyi olurdu. Bana kalbim yetiyor. Çünkü ben kalbi hayatımı yaşıyorum. Hatta bir an gelir kalbini bile atıverirsin. Lüzumu yok bunun, bana ruhum yetiyor dersiniz. İşte o alem öyledir yani. O aleme intikal ettiğiniz zaman böyle düşünmeye başlarsınız. Bunlar insanın vecd ve istiğrakla insanın içine girdiği seyri sülükteki yollardır. Bu yolda hissesi olan bu işin içerisine girer. Şimdi insan bu istiğrak ve vecd içerisinde dünyadaki ölçü ve kıstaslara uymayan şeylerle karşı karşıya kalır. Mesela şununla karşı karşıya kalır. Bütün eşya siliniverir. Her şey Allah'ın tecellisinden ibaret görünmeye başlar. Adeta mum ışığında meydana çıkan karaltılar gibi her şey karaltı olur. Bütün oynayan piyonlar hepsi onun emriyle oynuyormuş gibi görünür kişiye. Ve kişi kenara çekilir, bir bakar ki onun iradesi, onun kudretinden başka hiçbir şey yok. Onun tecellisinden, zuhuratından başka hiçbir şey yok. Sonra der ki Allah'tan başka mevcut yoktur. Ehl-i sünnet sahabe diyor ki eşyanın hakikati sabittir. Hiçbir şeyi reddedemezsiniz. Allah var, Allah'ın yarattığı eşya da var. İmam-ı Rabbani'nin ifadesiyle eşya onunla kaimdir. Onu yok düşündüğünüz zaman eşya da yoktur. Veli, vecd ve istiğrak içerisinde verdiği hükmü gelir, bu verdiği bu hükmü gelir zahiri hayata hükmeder. Gelir Fusus-ül Hikem'ini yazar. İşte diğer veliler başka kitapları yazarlar.
Abdülkerim Cili kendi eserini yazar. Hepsi böyle varidat adı altında kitaplarını yazarlar, divanlarını yazarlar. Fakat genelde aynı temayı işlerler. Yani sen ben diye bir şey yok. Gördüğünüz her şey hayalet. Gerisi hepsi Allah'tan ibarettir diyor. Bu vecd ve istigrakla söylenmiş sözlerdir. Bu hal vahdeti vücut. Bakın vahdeti mevcut değildir bu. Vahdeti vücut başka, vahdeti mevcut başkadır. Vahdeti mevcut monizm yani panteizm. Vahdeti vücut ise halle söylenen bir durumdur. Allah adına bütün kainatı inkar etme, varlığını inkar etme. İşte buradaki kusur sünnet mizanlarına bu durumu vurmadan hüküm vermek. İşte bu bir kusur. Yani bu kusuru neden yaptıklarını biz çok da iyi bilmiyoruz. Hani keşke bunu yapmasalardı diyoruz. Fakat bir hikmeti vardır. Yani mesela Muhittin İbni Arabi vecd ve istiğrakını dile getirdi, fütühatını yazdı, Füsusül Hikemini yazdı. Keşke hani aklı başına geldiği zaman, yakazaya döndüğü zaman, hani uyanıklığa döndüğü zaman, o sekir yani sarhoşluk halinden kendi haline geldiği zaman bunları doğrulasaydı, hani tasih etseydi. Bunlar aslında bunu tasih ederdiler. Bunlar büyük kimselerdir arkadaşlar. Çaplarını bizler ölçemiyoruz bu insanların. Cenab-ı Hakk'ın yeryüzündeki matmahı nazarıdır bunlar. Çok özel de bunlar hakkında ufak bir kötü düşünme bile insanı baş aşağı getirir. Bunlara kötülük yapmak hakkında kötü şeyler söylemek. Bunlar o kadar büyüktürler ki sahabeden sonra bunları siz arkada göreceksiniz mahşer günü. Fakat bununla beraber biz görüyoruz ki bizim şeriatımıza, canımıza, ruhumuza muhalif beyanlar var. Tabi insan endişe ediyor bazen. Hani neden böyle diye. Aslında şöyle düşünebiliriz. Bunlar asıl alemi, asıl vücudu, asıl hayatı, o sekir halindeki halleri olarak kabul ediyorlardı. O bizim alemimize döndüğü zaman uykuya döndüm diyor. Yatağa girdim diyor. Cenab-ı Hakk'ın tecellileriyle baş başa kaldığı zamanda da hani o kadar cazip ki o alem müncezip oluyor. Yani çekiliyor, hakikati tamamen o alem olarak görüyor. Ona göre hakikat sayılan o alem, o alemden bu aleme gelmek istemiyor. Bu alemde de o alemi görüyor. Bu alemi de öyle görüyor. O alemde düşünüyor. Buradayken o alemin kıstasları ve ölçüleri içinde biçim veriyor yazdığı şeylere. İşte o yüzden ehli tasavvufun yazdığı şeyler tuhaf gelir diğer anlamayan insanlara. Bu dünyaya geldikleri zaman, bu aleme girdikleri zaman kabusa girmiş gibi görüyorlar kendilerini. Hakiki bir alemde gördüğü, duyduğu meseleleri hayali bir alem saydığı bu alemin kanun ve kıstaslarına uydurup tevil ve telif etmek istemiyor. Aklından da geçmiyor belki de böyle bir şey. Şayet onlar bu alemi hakikat bilseydiler, o alemi sekir alemi olarak tanısaydılar, herhalde o alemde işledikleri hataları muhtemelen bu alemde düzeltecektiler.
Ona pek ben şüphe etmiyorum, düzeltirlerdi yani. Çok güçlüdür o alemin cazibesi. Onu yaşayan bilir. Kelimelerle ifade etmek çok zor. Ayrıca arkadaşlar bitirirken şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela Mevlana ile ilgili de biraz önceki anlattığım zaten cümlelerde net ifade ediyorum size. Yani meselelerin nasıl olduğunu, insanlara neden o kelimeler değişik, garip, gureba geliyor diye. Şimdi bu insanların bu dediğim halle yazdıkları eserler anlamayanlar için doğal olarak ters tepiyor. Şunu da bilelim. Mesela Muhittin İbn Arabi adeta tavsiyeden ziyade emir verir gibi bizden olmayan bizim eserlerimizi okumasın diyor. Açıkça söylüyor. Bizden olmayan derken Müslüman olmayan değil. Yani o aleme gidip gelen, o alemle içli dışlı olan o insanları kastediyor. İstiğrak ve vecd yaşayan insanları kastediyor. Bu insanların eserlerine hani geçen videoda da söylemiştik. Yani oryantalistlerin parmak sokması. Bunun gibi birçok insan bu kişilerin, ehli tasavvufun büyüklerinin eserlerini farklı farklı yorumluyorlar, farklı şeyler atıyorlar. Bunda kasıt olan tercümeler de olduğu söyleniyor, kasıtlı olarak yapılan. Ve bunun dışında ben bir şey daha ekleyeceğim bildiklerimize. Benim kendi kanaatim, günümüzde maalesef bu daha da çoğalıyor. İşte yani Anadolu erenleri üzerinden gidip, işte Mevlana gibi, Yunus Emre gibi, Hacı Bektaş gibi, daha kimler kimler, bu insanlar üzerinden kişisel gelişim adı altında, manevi gelişim, olgunlaşma adı altında bu insanların hak olarak söylediği veya bu vecd ve istiğrak halinde söylediği sözleri alıp değiştirme, saptırma gibi durumlar çok fazla. Çünkü adam bunu yaşamamış, yaşadığını zannediyor. Bazıları var çıkıyor, yani seminerden seminere neler neler anlatıyorlar, bir sürü şey. Bakıyorsun adamın hayatında sünnet adına bir şey yok. Anlattığı şeylerin içinde Allah'a seni götürecek bir şey yok. Ahlakını belki düzeltecek bir iki şey bulursun içinden çekip çıkarıp ama seni o tarafa çekecek bir şey yok, göremiyorsun. Çünkü bu insanlar ya işkembeden atıyorlar, yani meseleyi çıkar meselesi yaptıkları için böyle davranıyorlar ya da bu insanları da sadece hayatında bir epifani ya da bir farkındalık hali meydana gelmiş, oradan aldığı minicik bir lema, minicik bir nurla, bir ışıkla içi aydınlanmış, kabı dolup taşmış onun. Yani bir ışıkla öyle bir taşmış ki bütün her şeyi ona dayandırarak yorumlamaya başlamış. O öğrendiği hakikat neyse her şeyi gidip ona dayandırarak yorumlamaya başlamış. Ve sürekli onun üzerinden gitmiş. İşte insanın hakikati budur. İnsanın hakikati şudur. İnsanın hakikati budur. Sittin sene bunları istediğiniz kadar söyleyin arkadaşım. İnsanın hakikati Hazreti Muhammed'in anlattığından ve Kur'an'da bahsedilenden başkası değildir.